Eskiden vesikalıkları vardı. E şimdi nerede onlar? Nerede? Geçen vesikalık çektirmeye çıktım. Vesikalık çektirecek fotoğrafçı bulamadım. Bulamadık ki. Bulamıyoruz ki. Herkes kafasını böyle yan yatırıp Facebook için poz veriyor. E biz de öyle poz verdik. Boynumuz tutuldu kaldı. Böyle kaldık. Düzeltemedik ki. Düzeltemiyoruz ki.
Hocam gitmeden bir şey daha sorabilir miyim size? Ama yeni projeyle ilgili duyum aldık da.
Proje derken çok önemli bir proje var.
Nedir hocam?
Böyle yeteneksiz, öyle olaylar var ya, yetenek misiniz falan.
Evet hocam.
Yeteneksiz Türkiye falan. Öyle bir olay var. Jürilik geldi bana.
Bu Acun'un projesi gibi mi?
Gördük onu, onu gördük. Onu gördük. Bana jürilik teklifi geldi. Yok, Acun'la alakası yok. Daha profesyonel. Daha profesyonel. Onu görmedik ki.
Hocam bir projeniz daha var. Ben kendim onu da gene duyum aldım kaynaklardan.
Olur, o da olur. Var mısın yok musun gibi bir şey yapacağız. Gerçi onu Asuman yapıyordu bak. Yeteneksizsiniz de parayı hemen peşin veriyoruz. Vereceğiz. E şimdi bu parayı verene kadar. E paranın fiyatı düşüyor. Paranın değeri kalmıyor. Ondan sonra parayı versen ne olur, vermesen ne olur? Paranın değerini görmedik ki. Görmüyoruz ki. Hadi yeter git.
Hocam yeni yıl mesajı, bir de yeni yıl mesajı verin.
Ya iyi seneler yürü git ya.
Sağ olun hocam.
Görmedik ki.